Herkese merhaba, herkese selamlar. Kahraman İlker YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda neler var? Kısaca bir göz atalım. Arkadaşlar, denetimli serbestlik kaç yıldan kaç yıla çıkacak? Hangi cezalarda bu artışlar olacak? Videomuzda buna yer vermeye çalışacağız. Onun dışında hükümlülerin iyi hal indirimi madde otuz altı şimdiye kadar kullanılmıyordu. Bu kullanıldığı zaman erken tahliyeler olacak mı olmayacak mı, ne zaman gündeme geçilecek? Bunları göz önünde almamız gerekiyor. Yine pek çok sorulan sorulardan bir tanesi de ehliyet affı ile ilgili. Bunu da videomuzda değinmeden geçmeyeceğiz. Onun dışında cezaevindeki kurul kimlerden oluşuyor? Kimler bu kurula çıkıyor? Ve bu kurul nelere göre o hükümlülere cezaevinin dışına çıkmasını veyahut da cezaevindeki sürenin devam etmesi gerektiğini söylüyor. Bunlara değinmeye çalışacağız. Onun dışında adil yargılanma hak ihlali Türkiye'de yüzde yetmiş ol-, yüzde yetmiş yedi olduğunu Anayasa Mahkemesi'ndeki kişiler bunu söylemişti. Adli mahkumlara madde ayrımsız af isteniyor. Bunlarla ilgili gündemde neler var onlara değineceğiz. Ve yine yüz bin hükümlüyü ilgilendiren kritik kararlar alınmış mı alınmamış mı bu videomuzda bunlara yer vermeye çalışacağız. Lütfen videomu detaylı bir şekilde sonuna kadar izleyelim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenmeyi ve Telegram grubumuza katılmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Şimdi videoma geçerekten bir göz atalım.
Kasten adam öldürme, alt soya, üst soya, eşe ve kardeşe karşı kendini savunamayacak durumda olan kişilere karşı istenen kasten yaralama neticesi sebebiyle ağırlaşmış yaralama suçlarında, cinsel saldırı suçlarında, uyuşturucu madde imal ve ticareti suçlarında, terör kapsamında olan suçlarda, terörle mücadele kapsamında olan suçlarda, milli güvenliğe karşı, milli savunmaya karşı, anayasal düzene karşı işlenen suçlarda e, ve özel hayata ve bu hayatın gizliliğine karşı işlenen suçlarda bu e, düzenleme uygulanmayacaktır. Bu suçların tamamı da kapsam dışındadır. Şu anda denetimli serbestlik cezanın dışarıda infazını sağlıyor. Esasında cezaevinde uzun süre kalan kişinin topluma oryantasyonunu da sağlamış oluyor. Ve denetimli serbestlik altında, adı altında topluma katılması ve toplumun içerisinde etkin bir şekilde yeniden saygın bir birey olarak yer alması bakımından da bir hazırlık sürecini ifade ediyor. Onun için bunu afla kimsenin karıştırmaması gerekir.
Arkadaşlar yine sizler tarafından pek çok merak edilen konulardan bir tanesi de iyi halli mahkumların yani madde otuz altıya göre nasıl erken tahliye olacağı vardı. Bunu pek çok yani cezaevleri veyahut da savcılar, hakimler bunu pek uygulamıyorlar. Çünkü bu bir tane olduğu zaman emsal teşkil edeceğinden dolayı hepsi birbirini bekliyor ve çekimser kalıyorlar. İyi halli mahkum olmak için cezaevinde yani kaldığı süre içerisinde hiç kimseyle herhangi bir kötü bir şekilde tartışması veyahut da orayı huzurunu bozacak şekilde bir yani kötü bir izlenim vermemesi gerekiyor. Cezaevinde iyi halli olarak geçirmesi gerekiyor. Onun dışında yine ailesiyle telefondan görüşürken ailesi tarafından herhangi bir şikayetinin bulunmaması gerekiyor. Yine baktığımız zaman herhangi bir düzene bozacak şekilde hareketlerin olmaması gerekiyor. Cezaevinden iyi halli olarak çıktığı takdirde bunu kurul diyor ki ne? Bu insan gerçekten çıktığı zaman herhangi bir suça karışmayacak veyahut da burada cezaevinde kaldığı süre içerisinde pişmanlığını dile getirdi ve orada herhangi bir gözlem kurulunun kararı ile iyi halli olarak gönderilme şartları oluşmuş oluyor ve böylece bu oranın vermiş olduğu kurulun kararıyla altı ay veyahut da bir yıla kadar erken tahliye olma imkanları oluyordu. Bu da artık uygulamaya konulacak gibi görünüyor. Çünkü cezaevleri gerçekten doldu. İnşallah da bu madde artık uygulamaya geçer. Çünkü yani bu madde geçeli birkaç sene oldu ama bir türlü uygulamaya geçilmedi gibi görünüyor. Yine milyonlarca kişiyi ilgilendiren ehliyet affı torba yasada var mı yok mu? Bu kuliste de konuşuluyordu. Bu Ocak ayında gündeme gelecekti. Fakat yine bir takım söylemlere göre bu Şubat ayının ortalarına doğru sarktığı söyleniyor ama büyük ölçüde ehliyet affının geleceği gündemde. Bu da pek çok kişiler tarafından kulaktan kulağa yayılmakta ve konuşulmaktadır. Ölümlü trafik kazaları dışında ehliyet affının verileceğini söyleniyor ve pek çok kişi de artık biz sizlere müjdeyi verdik, biraz daha sabredin, bu kadar zaman beklediniz, birkaç ay daha bekleyin diyerekten yine bak bakıldığımız zaman yine seçim yatırımı gibi görülmektedir. Onun için biraz daha böyle geç tarihlere doğru sarkıttırıp duruyorlar. Bu da insanların her geçen gün moralini bozuyor. Çünkü ehliyet olmayan insanlar pek çok konuda ya kaçak iş yapıyorlar veyahut da bu ehliyetsiz direksiyon başına geçiyorlar veyahut da ehliyet affının gelmesini bekliyorlar. Başka işlere yöneldiler ve pek çok kişi de bu konuda mağdur olduğunu dile getiriyor. Yine sizler tarafından sorulardan bir tanesi de cezaevindeki kurul kimlerden oluşuyor ve neye göre kararlar veriyor? Bu kurulun önemi nedir? Bunlara değinmeye çalışalım. Cezaevi savcısı, cezaevi müdürü başta olmak üzere onun dışında sosyologlar, psikolog, baş gardiyanlar ve eğer o cezaevindeki mahkum herhangi bir yerde çalışıyorsa o çalıştığı birimde, birimden bir tane gardiyan. Onun dışında yine yani pek çok konuda bilgisi olan cezaevinde çalışanlar toplanıyor. Bazı yerlerde cezaevlerinde on kişi, bazı yerlerde daha da fazla olabiliyor. Cezaevinin büyüklüğüne göre birinci müdür, ikinci müdür, üçüncü müdür de yine bunlara eşlik ediyor. Bu kurul arkadaşlar o mahkumun yani iyi halli olup olmadığına karar veriyorlar. Bunlar görüştükten sonra hafta bazı cezaevlerinde haftada bir gün oluyor. Bu genelde salı veya çarşamba, perşembe günleri cezaevlerine göre değişiyor. Bazı cezaevlerinde iki haftada bir oluyor. Buradaki mahkumun yani son durum değerlendirilmesi yapılıyor kurulda. İyi halli olup olmadığına bakılıyor. Cezaevindeki durduğu duruma, dışarı çıktığı zaman tekrar bir suç işler mi işlemez mi? Onun gibi şeylere bakılıyor. Mahkumun daha önceki yapmış olduğu dosyadaki pişmanlığına bakılıyor. Ve kurulda genelde arkadaşlar orada iyi halliysen, herhangi bir sıkıntı yaşatmamışsan ve pişman olduğuna dile getiriyorsan zaten kurul seni orada yattığın sürece incelemeye alıyor. Ona göre katılmış olduğun cezaevindeki vermiş olduğu seminerlere katılıp katılmadığına göre bakıyor. Ondan sonra değerlendirmede genelde bunları yapmışsan olumlu olarak çıkıyor ve seni bir hafta on gün kala veyahut da yirmi gün kala seni kurula alıyor. Kuruldan başarılı olduğun süre zarfında o tarihin geldiği zaman dışarı çıkış yapmış oluyorsun. Bunu daha önceki videomda ve ondan önceki videolarımda dile getirmiştim. Adil yargılanma hak ihlali Türkiye'de yüzde yetmiş yedi olduğunu, çözümü adli mahkumlara madde ayrımsı olmaksızın eşit af ve eşit yasa olarak beklediğini dile pek çok mahkumlar dile getiriyor. Onun dışında hukukçular da bu konuda dile getiriyor. Pek çok dosyada Anayasa Mahkemesi'nde şu an beklemekte. Çünkü gerçekten eşit yargılama olmadığını arkadaşlar bunu biliyorlar ve dile getiriyorlar. Yine en çok önemli olan kanaatten. Yani kanaat kalkalı yıllar oldu. Bunu adli mahkemelerde, hakimler, savcılar da biliyor. Kanaatle bir şeyin kalmadığını, kanaatten suç verilemeyeceğini dile getiriyorlar. Fakat herhangi bir belge olmadan, herhangi bir şey tam neticesine ulaşılmadan, bu adli tıplar konusunda hemfikir olmadan kanaatten yine cezalar verilmeye başlandı ve veriliyor da. Bunların bir an önce kanaatten verilen cezaların kalkması gerekiyor. Eğer yine baktığımız zaman illerde zaten dosyalar dolu. Anayasa Mahkemesi derse şu tarihten bu tarihe kadar birçok konuda mesela FETÖ hakimleri, savcıları vardı. Bunları bozma gibi şeyler olursa Türkiye artık bu dosyaların için içinden çıkamaz hale gelir. İçerideki cezaevindeki tutuklu bir dosyasını istinafa gönderdiği zaman veyahut da Yargıtay'a gönderdiği zaman senelerce bekler. Haksızsa veyahut da suçsuzsa bunun gelmesi için üç sene dört sene beklemesi gerekiyor. Bu kadar yatmanın da suçsuz yere yatmanın da bir anlamı kalmamış oluyor. Yani geç gelen adalet adalet denir, değildir deniyor. Bunun için bu adil yargılama hak ihlallerinin artık son bulması için şartlı tahliyelerin veyahut da tahliyelerin affın gelmesi gerekiyor. Çünkü gerçekten pek çok haksız hak ihlalleri mevcut. Bunu biz değil Anayasa Mahkemesi dile getiriyor arkadaşlar. Evet, yine yüz binlerce hükümlüyü ilgilendiren kritik kararın artık son anlarına gelindi. Geliyor gelmekte olan deniliyor. Artık bir an önce bu seçimden önce verilmesi isteniyor. Yani gerçekten herkes sıkıntıda. İki ucu keskin bıçak gibi. Nereye dokunsan bir ah işletiyorsun. Yani artık bizim de büyüklerimizin bunu görmesi, genel af değil ama genel af benzer şekilde bir takım şartlı tahliyelerin veyahut da infazların, infaz düzenlemelerin, denetimlerinin bir an önce süreleri artmıştı savcı kararıyla. Bunların hemen gündeme gelmesini. Yine baktığımız zaman konulara değindik. Bu erken tahliyenin yolu açılması için hükümlerin iyi hal içinde olanların erken tahliyeye çıkmaları. Pek çok ehliyet affı ile ilgili bekleyen kişilerin bir an önce ehliyetlerine kavuşup işlerine geri dönmeleri. Çek senetteki bu pandemiden dolayı paralarını ödeyemeyenler, borçlarını ödeyemeyen kişilerin bir defaya mahsus afa uğramaları, sicillerin temizlenmeleri, tekrardan bu iş esnafların, bu kişilerin işlere geri dönmeleri. Yani çek senet aflarının gelmesini. İnsanlar banka kredi çekmişler, banka kredilerin aflarını veyahut da ertelenmesini, sicillerin bu kredi bozuk olanların silinmesini. Çünkü insanlar hiçbir şekilde iş bulamıyor ve iş imkanına da kavuşamıyor. Pek çok kişi sicil kaydı istiyor. Veyahut da esnaf gidiyor bankaya kredi çekmek istiyor, çekemiyor. İlk kişi, mahkumlar, hükümler, yani sicili bozuk olanlar herhangi bir işe girip çalışamıyor. Yani devletin pek çok görevlerden bir tanesi de halkını ekonomik yönden güçlendirmek, onlara iş imkanı sağlamak. Fakat bu sicili bozuk olanlar, mahkumlar, çek senet mağdurları, bankadan kredi çekenler biliyorsunuz Türkiye'de pek çok yer kapandı. Esnaf kilit vurdu ve şu an gerçekten sıkıntıdalar. Devletimiz affedicidir ve yüzüncü yıl gerçekten artık geldi. Türkiye kendi büyüklüğüne yüzüncü yıla yakışır bir şekilde adı genel af olan fakat af olmayan Türkiye'nin beklediği, milyonları ilgilendiren artık bu affın da bir an önce verilmesi gerektiğine inanıyoruz. Bu olacaksa olsun, olmayacaksa da artık herkese desinler ki hiçbir şekilde vermeyeceğiz densin ve bunlar da artık herkes kendi yoluna doğru gitsinler diyoruz. Çünkü gerçekten insanlar umutlanıyor ve bu umutları çöktüğü zaman da pek çok mağduriyetlere sebep oluyor, üzüntülere sebep oluyor. O yeni doğmuş çocukları olanlar, gencecik çocukları olanlar, oğulları içeride olanlar, anneleri, babaları, kardeşleri hepsi içeride olanlar gerçekten artık ne olacaksa olsun diyor. Ailelerine kavuşmanın, mutluluğu yaşamanın haberini bekliyorlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Tekrardan yeni bir videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin.
No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me.